Arkadaşlar merhaba. 60. soruda kaldık. Özel güvenlik görevlisinin bir suçluyu yakaladıktan sonra işlem yapmadan bırakması ile ilgili işlediği suçun adı nedir? Arkadaşlar tabii ki görevi kötüye kullanma. Görevi kötüye kullanmadır. Özel güvenlik görevlisi nerede silahlı görev yapar? Bu sorularda özellikle silahlı ve silahsız görev nerelerde yapılır? Bunu bilmemiz gerekiyor. Bakın, silahsız yapacakları, görev yapacağınız yerleri bilirseniz diğer her yer silahlı. Nerelerde silahsız görev yapabilirsiniz? Eğitim öğretim kurumlarında, hastanelerde, sağlık tesislerinde kesinlikle silahsız. Hastaneye gittiğinizde bakın güvenlik görevlileri silahsız. İçkili yerlerde kesinlikle silahsız. Özel toplantılarda silahsız arkadaşlar. Bunları unutmayın. Ama fabrikalarda silahlı hizmet yapabiliriz. Bir kişiyi aşağılamak veya sövmek suretiyle işlenen suçun adı nedir diye sorarlarsa hakarettir arkadaşlar. Hakaretten mahkemede yargılanır. Eğitime katılan güvenlik görevlisi adayının kaç sınava girme hakkı var? Şimdi siz temel eğitimde kursunuz bitti ve ilk sınava giriyorsunuz ama 60 alamadınız. Bundan sonraki peş peşe birbirini takip eden 3 sınava daha girebilirsiniz. Yani toplamda birine de girdiniz kazanamadınız 4. Toplamda bir eğitim kursuyla, temel eğitim kursuyla 4 sınava girme hakkınız var. 4 sınavda da yeterli başarıyı gösteremezseniz tekrar temel eğitim kursuna gidip sil baştan eğitim almanız gerekiyor. Bunu unutmayın. Bir kursla eğitime katılan, bir eğitim dönemine katılan bir öğrenci 4 kez peş peşe, bunu da unutmayın. Ard arda yapılan 4 sınava gidebilir. Hangisi özel güvenlik görevlisine görev alanındaki bir konuta girme hakkı vermez? Bizim konutlara girme hakkımız yok. Hangi durumlarda gireceğimiz çok belli, belirlenmiş kanunda belli. Yangın, deprem, sel felaketi, tsunami, bakın böyle olağan durumlarda kanun diyor ki yardım amaçlı girilebilir. Hele bir de imdat istenmesinin sesini duyuyorsak her şekilde giriyoruz. Ama şahıslar gürültü yapıyor diye biz hiç kimsenin konutuna, araç da kendi özel mülkiyeti, aracına, iş yeri, kapısı kilitlidir, kendi mülkiyeti, kendi şahsi iş yeri, ona da giremeyiz arkadaşlar. Giremeyiz. Sadece bu seçeneklerde gürültü yapılması için, yani yapıldığı için konutlara girme hakkımız yok.
Özel güvenlik görevlisi yakalama emri olan kişiler hakkında hangi tedbirleri uygulayabilir? Arkadaşlar tabii ki yakalama ve arama. Neden? Arama yapmazsak onda kesici, delici, yani çünkü yakalama emri var. Bu kişi suçlu ki kanunlar bunu yakalayın diyor. Kendisine zarar verebilir, bize zarar verebilir. O zarar vereceği aletlerin bıçak, silah ya da başka bir şey, bunu onun üzerinden arındırabilmek adına her şekilde yakalama ve arama yetkimiz var. Bunu unutmuyoruz. Özel güvenlik görevlisi nerede silahlı görev yapar? Nerelerde silahsız yapıyoruz demiştik? Eğitim öğretim kurumlarında, sağlık tesislerinde, hastanelerde, içkili yerlerde, özel toplantılarda silahsız hizmet veriyoruz. Ama sitelerde, fabrikalarda, Türk Telekom'da, AVM'lerde, bu tip yerlerde isterlerse silahlı hizmet yapabilirler. Burada da seçenekte sitelerde. Gözaltına alma yetkisi kimindir arkadaşlar? Gözaltına alma yetkisi arkadaşlar Cumhuriyet Savcısınındır. Bunu unutmuyoruz. Gözaltına alma yetkisi Cumhuriyet Savcısınındır. 68. soru. Özel güvenlik görevlisi eğitim kurumunu açma iznini kim verir? Özel güvenlik eğitim kurumu açma iznini tabii ki bizim bakanlığımız, bizim derken özel güvenlik 5388 sayılı yasanın bakanlığı, yani İçişleri Bakanlığı verir. Hiçbir şekilde bunu unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Sevgiyle kalın.